Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımın ilk videosunu çekmeyi unuttuğum için bunu ilk video olarak çekiyorum. Lütfen bunu ilk video olarak sayarsanız beni çok mutlu edersiniz. Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, oyun oynayacağız. Hani hileli oyunlar nasıl indirir size onu göstereceğim. İlk öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a Happy Mod yazıyoruz. Happy Mod yazıyoruz tekrardan. Olmadı çünkü. Şuna, tam şuna bak. Happy Mod A P K yazan yere değil, Happy Mod T R yazan yere tıklıyoruz. Al, indir diyoruz. Hızlı indir. Hızlı indiriyoruz. Ben olmadı çünkü. Happy Mod yükleniyor. Kesinlikle virüsüz ve istediğiniz oyunu ücretsiz bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Yani indirebiliyorsunuz. Minecraft indirebiliyorsunuz her şekilde. İstediğiniz her oyunu indirebiliyorsunuz. Haydi oyunumuza geçelim. <laughs> Arkadaşlar oynayacağımız oyunun oyun şu oyundur. Ee, Hungry Shark ama şu olan, hani şu. Hatta Hungry Dragon oynayalım. Ben arkadaşlar şu andaki bütün oyunlarım hileli olduğu için yani. Hepsinde sınırsız para falan var yani. Bu arada arkadaşlar ön yargılı olmayın. Kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yani bana destek olursanız, videomu izlerseniz çok mutlu olurum. Oyna diyelim. Bunu. Hayır. En sonuncu şu an pet var böyle bak. Ve her şey max. Ee, açalım. Koleksiyon. Acaba ne bu? Cancı mı değil? Değil. Yine değil. Kalkan varmış. B bile değil. Bunun cinsi ne? Ha, yemekçi. Arkadaşlar şimdi hemen oyunumuza geçelim. İlk öncelikle size dinozorları göstereyim. Yani, bu neymiş? Bunu almayacağım.
Alsam ki? Hı, olmuyor. Arkadaşlar şimdi biz bununla oynayacağız. Daha hiç kasmadım. Leveli falan bir o yüzden. Uuu, aşkım. Arkadaşlar kedim var yanında. Ödülleri topla. Bin altın para. İyiymiş iyiymiş. Oyna. <laughs> X X demiş. Bu çok fazla şey yemiyor. <laughs> Goblin şehri ve goblin ma mağaraları goblinlerin genelde yaşadığı yerlerdir. Çok dandikmiş ve buradan. Arkadaşlar e, hemen ben diğer dinozoru alıp geliyorum. Bu birazcık dandikmiş. Bunu bir sonraki videoda oynarız. E, arkadaşlar kaydı durdurup yeniden başlattım. E, çünkü bir şey oldu da az önce. Bir, bir şey oldu yani anlamadım. Arkadaşlar ben hemen yanınıza e, diğer dinozor alıp yani ejderhaya Oynuyoruz ha. Yazık oldu be. on dokuz bin skorumuz X X L. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte en güçlü dinozoru alacağız. En güçlü şu anlık. Oyunun son dinozorunu yani ejderhasını alacağız. O zaten var ama neyse. Var arkadaşlar, şunu alamayız. Şu var oyunda. Tabii şu, şunu alamıyoruz ki ama keşke alabilsek. Oyunun en son yani T-Rex yani. Hemen yok istemiyorum kanka.
Jackie ve Fred bir okuyamadım. T-Rex bize yerde yürüyebiliyor. Öyle güzel bir şey de var. Hı. Yiyebiliyor musun? Sen yiyemiyorsun. Ondaki bu T-Rex oyundaki her şeyi yiyebiliyor. Her şeyi. Sömürüyor yani. Oyunun yamyamı diyebiliriz. Kırt kırt. Ha, piranalar. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Ama bazıları yeni. Arkadaşlar bu bir bunu önce bir de başka bir oyun daha oynayacağız yani. Bugün iki çeşit video çekeceğiz yani. Yani sevmezseniz yorumlara yazın, ben başka videolarda çekerim. Yani, yani iki çeşit değil, sadece tek videolar. Bir ateş hücumumuz mu yok? Bir ateş hücumumuz yok mu peki? Yani. Hadi ateş hücum, hadi hadi. Aha, aha.
beş yüz bin skor. Arkadaşlar bu oyunda maksimum skorunuz e, elli milyar yani, yani maksimum bu olur ve ben zaten maksimum skor yaptım elli milyar. Çok uzun sürdü tabii. iki saat üç saat uğraştım. Çok uzun ama milyar milyon yapması kolay, bir milyon. Sağlam bir Rex'iniz varsa mesela sağlam bir ejderhanız varsa kolay yaparsınız. Ama tabii sağlam değilse benim benim bir sağlam. Gitme vaktimiz geldi. Çöplükte kartal gibi. Arkadaşlar bir sonraki videoda Roblox oynayacağız. O yüzden ben bu videodan sonra hemen e, Roblox indireceğim. O yüzden ondan sonra öldük. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar e, birazcık da olsa izlenin, izlesin lütfen. Hani çok azıcık da olsun izlensin lütfen. Tek istediğim şey bu. Hı. En güç, en güçlü dinozor bu değil bu arada arkadaşlar. En güçlü dinozor şu. Yani, yani işte mallar ilaç diyordu bunda, onu da yapamadım o yüzden. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar e, buz devrinde yani buz diyarında öyle bir şey işte hatırlamıyorum.
Benim bütün e, köpek balıklarının özel yetenekleri var. Mesela şurada gördüğünüz gibi. Bir tanesinin ısınma falan. Bu değil. Ee, paralar. Arkadaşlar bir süreden sonra fark ettim. Kayıt durmuş kendi kendine bir şekilde. Anlamadım ama hani yani. O yüzden kusura bakmayın, tamam mı? Yani. Hı hı. Arkadaşlar e, oyunumuz bitti yani videomuz. Bir sonraki yayın hadi görüşmek üzere.